Time's running out, here we go. Come with me now, stand up and shout, let them all know. We're gonna let them all know. Not anymore, I'm keeping score. Here we go, stop on the floor, knock down the door, let them all know. We're gonna let them all know. We got the, we got the power. We got the, we got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor. Teknik direktörleri maç başlamak üzere. Güzel blok. Öne doğru vuruyor. Oyunu çok güzel okuyor. Arkada pozisyon alıyor. Gol! İşte top gidiyor. Seçeneklerine bakıyor. Uzun pas. Tam zamanında bir müdahale. İleri doğru gönderiyor. İleri uzun pas. Çaldı topu. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Arkada pozisyon alıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Oyunu çok güzel okuyor. Harika bir oyun görüşü. Sert bir şut. Oo, iyi kurtarış. Birebir de iyi oynuyor. Tam zamanında bir müdahale. İleri uzun pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Bir gol daha, tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Skor şu anda iki sıfır. Şimdi kaynağı kesti.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Ara pası geliyor. Muhteşem bir gol. İşte top gidiyor. Pas verecek alan arıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Sert bir şut. Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Uzun oynuyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Ne mükemmel bir hat-trick. Tekrar. İlk yarının son düdüğü çaldı. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Güzel savunma. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Kare pas. Sert bir şut. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Kare pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleciden harika bir öngörü. Tam zamanında bir müdahale. Sert bir şut. Gol sayısını ikiye çıkarıyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. İşte top gidiyor. Pozisyonu bozuldu. Birebir de iyi oynuyor.
Arkada pozisyon alıyor. Pas verecek alan arıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Defansın arkasına geçebilir. Kare pas. Ne muhteşem bir bitirme gösterisi. Tekrar. Seçeneklerine bakıyor. Kare pas. Gol attı. İşte top gidiyor. Bu çok kaliteli bir durdurma. İleri doğru gönderiyor. Harika top. Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Fırsatı fark etti. Çapraz direğin üzerinden çıkıyor. Topu ileriye taşıyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
One truth, one sound. Nobody gonna turn us down.